Filtre sistemlerinin zirvesi olan K iki ile tanışın. K iki sistemi farklı özellikler ile donatılmış olup fotoğrafçılığınızı ve videografinizi yeni zirvelere taşır. Tüm lensleriniz ve kameralarınız için tek bir sistem size yeter. K ikiyi saniyeler içinde takın ve daha profesyonel ve çarpıcı kareler yakalamaya başlayın. Şimdi K iki sistemi ile sınırları aşma zamanı. Degrade, kar sisi, parıltı sisi veya çizgi filtreleri takın. Ek olarak, manyetik D N D gerçek renk camımızı kullanın. Döndürebilir ve ufuk seviyesi ayarlanabilir sistem. Yaratıcılığınızı K iki ile profesyonel seviyeye taşıyın.